Senin kıldığın namazdan bana ne kardeşim? Kime ne? Senin mertebeni yükseltecek değil mi? Müminin miracı diyor. Müminin karnını doyurur diyor mu? Demiyor. Sen bunu niye her şeyi yapıyorsun? Sen bunu niye çalıştırdığın işçinin hakkını ödememenin bahanesi yapıyorsun? Sen bunu niye siyasetteki başarısızlıklarının örtülmesine araç yapıyorsun? O zaman işte lanet vesilesi oluyor. Kim diyor bunu? Namazı emreden kitap diyor. Onun insanlığın başına bela edilmemesi için de her türlü tedbiri almış. Dinlememişler ve başlarına bela etmişler. Şimdi birileri çıkıp da yarın derse onlara Allah'a havale ederim. Namaz için Müslümanların başına bela oldu diyor. Ben alnı secdeli bir babanın alnı secdeli evladıyım. Eksiğim gediğim. Namaz benim hayatımda tarif edilmez bir yere sahip. Onsuz bir dünya, onsuz bir hayat düşünmem. Emevi namazı kılmıyorum, ayrı dava. Ama Kur'an'ın namazını eda eden bir insanım. En azından elimden geldiği kadar. Ama Maun suresini de bilen bir adam. Bütün kahpelikleri, bütün aymazlıkları, bütün hainlikleri, bütün kıvırtmaları, bütün aldatmaları deşifre eden 3 satırlık sure. Eğer okuma temel ibadeti yerine getirilmemişse namaz sizi maskaradan başka hiçbir şey yapmaz. Maskara olursunuz. Üssül esas helal lokma ve ilimdir. İkisi olacak.